Koronavirüs tedbirleri kapsamında Ergene Nehri eskisi gibi kapkara akmıyor. Hava kalitesindeki artış ise hissediliyor.
Evet, özellikle son günlerde bu koronavirüs salgınıyla yaptığımız mücadele kapsamında alınan tedbirler neticesinde hayatın pek çok alanında bir kısıtlama yaşıyoruz. İşte eğitimden turizme, sağlıktan üretime kadar. E, bu kısıtlar içerisinde sanayi üretimi de nasibini almış e, durumda. E, temel ihtiyaçların dışındaki üretim faaliyetleri ya durduruldu ya da azaltıldı. E, bizim bölgemizde Ergene Havzası'ndaki özeldeki duruma e, bakacak olursak, detaylarına bakacak e, olursak yaptığımız analizler sonucunda şunu gördük. Bir kere buradaki dereleri kirleten en temel şey e, endüstriyel faaliyetler sonucunda oluşan atık suların dereye ve e, Ergene'nin kollarına arıtılmış veya arıtılmamış olarak deşarj edilmesiydi. E, bu bölgede de yaklaşık Ergene Havzası'nda günde yedi yüz bin metreküp e, su e, bu e, derelere deşarj ediliyor. Bunun dört yüz altmış bin metreküpü, yani yüzde otuz beşi endüstriyel faaliyetlerden ileri geliyor. Geri kalanı evsel kullanım. Dolayısıyla bir kere bu kirliliğin kaynağı bu. Şimdi korona günlerinde bölgemizdeki dört büyük e, organize sanayi bölgesinin atık su miktarlarına baktığımız zaman yüzde elli dört oranında azaldığını görüyoruz. Yani on bir Mart öncesinde günde iki yüz bin metreküp gün deşarj edilirken atık su on bir Mart sonrasında bu doksan bin metreküp güne e, düştü. Dolayısıyla e, bu atık suların azalmasının e, kirliliği azalttığını söyleyebiliriz. Bu çok nettir. Kaldı ki burada ikinci faktör şu: sadece atık suların deşarjındaki azalma değil, aynı zamanda kirliliğe sebebiyet veren tekstil gibi ağır e, renk parametresi, kirletici parametresine sahip e, endüstrilerin de bu dönemde kapanmış olması, yani bir anlamda daha kirli atık su üreten tesislerin kapanmış olması, e, atık suyun azaltılmasından daha da öte bir kirlilik azaltılmasına yol açmıştır diyebiliriz. Dolayısıyla bu iki nedenden dolayı Ergene bölgesindeki Çorlu Deresi gibi diğer derelerde e, zaman içerisinde daha temiz akacak hale gelmiştir.
Havada da, hava kalitesinde de bir iyileşme mevcut. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, benzer iyileşmeyi de orada müşahede ediyoruz. Ergene Havzası'nda e, yedi tane örnekleme istasyonundan, bakanlığımıza ait örnekleme istasyonumuzdan aldığımız e, verilere baktığımız zaman tüm kent merkezlerinde Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Lüleburgaz, Çerkezköy, e, Çorlu gibi kent merkezlerinde toplam ortalamada yüzde elli üç oranında bir hava kirliliğinde azalma tespit ettik.
E, bu N O X konsantrasyonlarına bakarak söylediğimiz e, bir rakamdı. Bu trafik kaynaklı olan e, kirleticiyi gösteriyordu. Bu şu demek, e, on bir Mart'tan sonra alınan tedbirler e, paralelinde neticesinde biz evde kalmaya bölge olarak Ergene Havzası'ndaki kent merkezlerindeki yaşayan insanlar olarak evde kalmaya özen göstermişiz. Araçlarımıza trafiğe gerek olmadıkça çıkmamışız demektir. Dolayısıyla bu da hava kalitemizdeki bir artışa, bir iyileşmeye e, sebebiyet vermiştir. Bu da sevindirici bir durumdur bir anlamıyla. Aslında koronavirüsle beraber doğa bize şu mesajı veriyor. Biz de bunu buradan tekrar edelim. Eğer diyor siz ey insanoğlu e, koronavirüs öncesindeki üretim tüketim biçimlerinizi sürdürmezseniz, bana bir fırsat verirseniz ben e, havamla, suyumla, toprağımla kendimi yenilemeye niyetliyim, istekliyim, buna da gücüm yeter. Yeter ki siz alışkanlıklarınızı, üretim ve tüketim biçimlerinizi bana uygun olarak değiştirin. Yani Descartes'la başlayan insanoğlunun doğaya mücadele, doğaya hakim olma mücadelesini bırakın, doğayla birlikte yaşama felsefesine dönün mesajı veriyor. Eğer biz bunu bu süreçten sonra anlarsak, e, çevresel kaynaklarımız, hava, toprak, su gibi doğal kaynaklarımız da kendini yenile-, yenileyerek bize bir hayat sunmaya devam edecek.
Mesela benim annem abi deri fabrikasında işçi olarak çalışıyor, yirmi senenin aşkındır. Hani deri fabrikaların yüzde doksanına yakını kapandı. O süresiz izne çıkarıldı bütün işçiler. Bu deri fabrika, deri fabrikaların kapanmasının tek bir faydası gördüğümüz dereye oldu. Hani on bir Mart'tan önce hani daha kötü bir tablo çizebilirdik burası için. Şimdi en azından bir nebze olsun hani faydasını görüyoruz deri fabrikalarının kapanmasını. Eskisi gibi hem koku yok hem de evlerin aşağıki kısmına arıtma tesisi kuruldu. O artık işlevine geçti. Hani on bir Mart'tan bu yana bir eşik atlatıldı diyebilirim burası için.